Oyun alanından herkese selamlar. Bu hafta oyun dünyasında adeta fay hatları yerinden oynadı. Xbox başkanının özel oyun devri bitti açıklamasıyla başlayan tartışmalardan Red Dead Redemption ikide yıllar sonra ortaya çıkan yeni bir gizeme, Sony'nin oyunumuzu kopyaladılar diye açtığı dev davadan ertelenen ve iptal edilen projelere kadar inanılmaz bir gündem bizleri bekliyor. Haftanın en çok konuşulan ve belki de oyun dünyasının geleceğini şekillendirecek haberiyle başlıyoruz. Xbox Başkanı Sarah Bond yaptığı açıklamada platforma özel oyun, yani exclusive döneminin artık geçmişte kaldığını net bir şekilde belirtti. Bond'a göre Xbox'ın yeni vizyonu büyük oyunların sadece kendi konsollarına özel olmasından ziyade tüm platformlarda ve cihazlarda erişilebilir olmasını sağlamak. Bu görüşünü Call of Duty, Minecraft ve Fortnite gibi her yerde oynanabilen devasa oyunları örnek göstererek destekledi. Bir oyunu tek bir cihaza kilitleme fikrinin demode olduğunu söyleyen Bond, oyuncuların artık platformdan bağımsız olarak bir araya geldiğini vurguladı. Bu açıklama Xbox'ın gelecekteki yol haritasını ortaya koysa da Nintendo gibi özel oyunlarıyla on milyonlarca satan bir markayı görmezden gelmesi eleştirilere neden oldu. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Konsollara özel oyunlar gerçekten de bitmeli mi? Sony ve Çinli teknoloji devi Tencent arasında sular ısınıyor. Sony, Tencent'in geliştirmekte olduğu Light of Motiram adlı oyunun kendi markası olan Horizon Zero Dawn'ın bariz bir kopyası olduğu gerekçesiyle dava açtı. Sony'nin iddiaları çok ciddi. Robot dinozorların olduğu kıyamet sonrası dünya, kızıl saçlı kadın ana karakter ve hatta Aloy'un Focus cihazına benzeyen ekipmanlar gibi birçok unsurun doğrudan kopyalandığını savunuyorlar. Horizon'ın sanat direktörleri bile rakip oyundaki görselleri ve müzikleri gördüklerinde şok olduklarını belirtmiş. Tencent ise bu iddiaları reddederek oyunda sadece çok kullanılan klişelere yer verdiklerini öne sürüyor. Dava süreci devam ederken Tencent'in oyunun Steam sayfasındaki bazı görselleri sessizce değiştirmesi ise dikkatlerden kaçmadı. Çıkışının üzerinden tam yedi yıl geçmesine rağmen Red Dead Redemption iki bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Bir Reddit kullanıcısı oyunda yaklaşık bin saat geçirmesine rağmen daha önce hiç görmediği bir keşif yaptı. Oyuncu, Ambarino bölgesinin karlı dağlarında bir at iskeletinin yanında gizemli bir sandık bulduğunu paylaştı. Bu keşif topluluğu yeniden harekete geçirdi. Bazıları bunun özel bir eşyayla bağlantılı olduğunu, bazıları ise henüz keşfedilmemiş yeni bir gizli görevin başlangıcı olabileceğini iddia ediyor. Bu olay, Rockstar'ın yarattığı dünyanın ne kadar detaylı ve sırlarla dolu olduğunu bir kez daha kanıtladı.
Bu hafta merakla beklenen birçok projeden endişe verici haberler geldi. Splinter Cell Remake, Ubisoft'un projesi ikinci kez yönetmenini kaybetti. iki bin yirmi birde duyurulan oyundan hala tek bir kare bile görmemiş olmamız bu ayrılıkla birlikte projenin geleceğine dair endişeleri artırdı. The Sinking City iki, Ukraynalı geliştirici Frogwares, Lovecraft temalı korku oyunlarının çıkışını iki bin yirmi altının ilk yarısına erteledi. Stüdyo, ülkelerindeki savaş koşulları ve tür değişikliği nedeniyle acele edip kaliteden ödün vermek istemediklerini belirtti. Remedy'de C E O değişikliği, Alan Wake ve Control'ün geliştiricisi Remedy Entertainment C E O'su Tero Virtala'nın ani bir kararla görevinden ayrıldığını duyurdu. Bu durum, stüdyonun son oyunu F B C, Firebreak'in beklenen satışları yapamamasının hemen ardından geldi. The Sims Mobile kapanıyor ve son olarak E A, yedi yıldır yayında olan The Sims Mobile'ın yirmi Ocak iki bin yirmi altıda tamamen kapatılacağını resmi olarak duyurdu. Gelelim dedektiflik zamanına. Bu haftada sızıntılar ve teoriler havada uçuştu. Güvenilir kaynaklara göre Capcom, Chamber Code adıyla bir Resident Evil sıfır remake projesi üzerinde çalışıyor. Oyunun iki bin yirmi sekizden önce çıkması beklenmiyor. Hogwarts Legacy'ye rakip olması hedeflenen üçüncü şahıs bakış açısına sahip yeni bir Yüzüklerin Efendisi oyunu geliştirildiği iddia ediliyor. Proje için yüz milyon dolarlık bir bütçeden bahsediliyor. Hayranlar, Fallout beşin San Francisco'da geçeceğine dair ipuçlarının Fallout üç ve dörtte gizlendiğine inanıyor. Ve tabii ki G T A altı. Yeni bir teoriye göre ikinci fragmandaki bir saat detayı on bir, sekiz, üçüncü fragmanın sekiz Kasım iki bin yirmi beşte geleceğine işaret ediyor olabilir. Bu hafta iki Extraction Shooter oyunu Steam'i kasıp kavurdu. Escape from Tarkov'un ördek temalı parodisi olarak çıkan Escape from Duckov ilk birkaç günde bir milyon satışı aşarak inanılmaz bir başarıya imza attı. Diğer yanda ise Battlefield'in eski geliştiricilerinin yaptığı Arc Raiders henüz çıkmadan yaptığı sunucu testinde anlık yüz seksen dokuz oyuncuya ulaşarak türün en popüler oyunu haline geldi. Ve son olarak hızlı turumuza geçelim. Çok sevilen strateji oyunu Shadow Tactics, Blades of the Shogun bu hafta P S beşe geliyor ve P S dört sahipleri için yükseltme tamamen ücretsiz olacak. Double Fine'ın yeni oyunu Keeper, Microsoft'un neredeyse hiç reklam yapmaması nedeniyle Steam'de anlık yüz oyuncu civarında gezerek hayal kırıklığı yarattı. Merakla beklenen Dinozor Parkı yönetme oyunu Jurassic World Evolution üç, yirmi bir Ekim'de P C ve konsollar için çıkışını yaptı. on üç yıl sonra çıkan Ninja Gaiden dört iki helikopter kullanılarak havada oluşturulan en büyük video oyun ekranında oynanarak Guinness Dünya Rekoru kırdı. Ve son olarak Xbox Başkanı Sarah Bond, yeni nesil bir Xbox konsolu için prototip ve tasarım çalışmalarının resmi olarak başladığını doğruladı.
Evet arkadaşlar, oyun dünyası için yine bir dönemin sonuna, bir diğerinin başlangıcına tanıklık ettiğimiz bir haftayı geride bıraktık. Sizin bu hafta en çok dikkatinizi çeken haber hangisi oldu? Özellikle Xbox'ın özel oyun bitti stratejisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Tüm yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve oyun alanına abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.